Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Belinay Apple'dan gelen çekilişteki kazandığım hediye açıyoruz. Ee, çok merak ediyorum. O zaman hemen açmaya başlayalım. Öncelikle e, esnetik olsun diye bir kolonya sıkıyorum. Daha sonrasında şu paketten başlamak istiyorum. Acaba ne var? Açıyorum. Ee, başta bir anahtarlığı biri çıkmış ama neyse, hemen ilk başta anahtarlığa bakıyoruz. Bu arada özel olarak e, Blackpink ile alakalı şeyleri sevdiğimi söyledim ve bana böyle bir anahtarlık vermiş. Gerçekten çok güzel ve çok beğendiğim ve çok tatlı. Bunu çok beğendim. Teşekkür ederim Belinay abla. Daha sonra fotokart e, sevdiğimi söylemiştim ve e, fotokartları koymam için bir sürü şeffaf kutu koymuş. Ve ayrıca bir de böyle bantlar koymuş. Çok tatlılar. Hepsi birbirinden tatlılar. Ve böyle bir bileklik koymuş. Çok beğendim. Ben tabii ki bunu takarım. Şimdi diğer paketimize geçelim. Paket çok tatlı, pembe bir paket koymuş. Ve gene böyle patlatlardan koymuş. E, onun içine koymuş genellikle böyle bir sticker gene. Ve böyle bir kedili hayvanlı bir e, sticker koymuş. Daha sonrasında bakalım. Bir sürü fotokart koymuş. Fotokartları sevdiğimi söylemeli. Bir sürü fotokart koymuş ve ayrıyetten bir sürü şeffaf. Ve ben e, aynı şekilde sipariş hazırladığım için, yani genellikle böyle videolar çektiğim için bir sürü paketlemem için şeffaf poşet koymuş. Çok güzel. Arkadaşlar şu fotokartlara bakar mısınız? Bakalım hangi fotokartları koymuş. Böyle küçük küçük e, fotokartları bir yerlere e, tutturmak için de küçük küçük şeyler koymuş. Fotokartlar hepsi birbirinden güzel. Acayip güzel arkadaşlar. Böyle küçük küçük kurdeleler koymuş. Ve gene fotokartlar. Fotokartları çok beğendim. Arkasında da yazılar yazıyor tabii. Çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Çok güzel. Arkasında da böyle isimleri yazıyor. Acayip güzel, çok beğendim. Ve böyle bir fotokart var. Gene arkasında yazı yazıyor. Hepsini zaten arkasında yazı yazanlardan vermiş. Hepsi de aynı idol.